Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli abiler, hepiniz hoş geldiniz. Bir akşamınızı da Kur'an için feda ettiğiniz için inşallah Rabbim cümlemizden razı olsun. Ramazan boyunca devam edecek olan Hidayet Mektebi Kur'an-ı Kerim dersleri inşallah bu şekilde yapacağız. Abilerimiz kamera ile çekip internet üzerinde tekrar yayınlayacaklar. Evet genç kardeşlerimiz, ağabeylerimiz hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Rabbim akşamımızı hayır eylesin. Kur'an derslerimizi istifadeli eylesin. Şöyle bir plan yaptık Hidayet Mektebi abilerimize. İlk olarak duaları, bildiğimiz üzere Sübhâneke, Tahiyyat, Salli Barik dualarını ve diğer duaları geçeceğiz. Beraber okuyacağız. Sonrasında sureler okuyacağız ve tesbihatlarımızı yapacağız. Bu manada inşallah Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. İlk dersimiz olması münasebetiyle bugün Sübhâneke duasından başlamayı istiyorum. İnşallah sizler de eşlik edeceksiniz. Ben okuyacağım. Sonrasında sizler de aynı şekilde tekrar edeceksiniz. Bilindiği üzere Sübhâneke duası bütün namazlarda ilk iftitah tekbirinden hemen sonra okunur. Besmele'nin öncesinde okunur. Besmele'nin öncesinde okunması itibariyle belli bir ehemmiyeti vardır. Yani Sübhâneke duası bilindiği üzere ayeti kerime değildir. Kur'an'da bir bütün olarak bulunmaz. Fakat kelimeleri itibariyle Kur'an'da farklı farklı muhtelif yerlerde bulunmaktadır. Şimdi şöyle rivayetlere göre Sübhâneke duası Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten meyveyi yemesi karşılığında çıkarılması sonucunda dünyaya geldiğinde dünyanın çok farklı bir yer olduğunu anlayıp Allahu Teala'ya tövbe ve dua manasında yalvarış ve yakarış için Allahu Teala'nın Hazreti Adem Aleyhisselam'a öğrettiği bir duadır. Yani bir övgü, hamd ve senadan ibaret bir duadır.
Rabbimiz de hem affetmek istemesi sırrınca hem de tabiri caizse cennetten çıkarılmış ya elinden tutmak manasında Sübhâneke duasını ona öğretmiş. Bu manada ayrıca başka bir rivayet ise melaikenin Allahu Teala'ya karşı arşı biz kaldıramayız manasında Allahu Teala'nın da onlara Sübhaneke'yi okumalarını ve arşı kaldırmalarını emretmesi vardır. Biz de Sübhâneke duasını okurken yani lisanen, kalen, halen bütün tavrımızla beraber Ya Rabbi biz Sübhâneke duasını okuyoruz. Sen de bizi namaza muhatap eyle. Namazda huşu alabilmeyi bizlere nasip eyle diye dua ediyoruz. Ve nefis ve şeytanın namazda vesveselerinden ve bütün evhamlarından Cenab-ı Hakk'a ona yani yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Evet, dualara tekbir ile başlayacağız. Surelere de aynı şekilde, fakat surelere tekbir ve besmele ve sonrasında sure. Fakat dualarda sadece ve sadece tekbir getiriyoruz ve duayı okuyoruz. Bu derste sadece Sübhâneke duasını tahlil edeceğiz. Diğer derste tahiyyat, o manada yavaş yavaş inşallah dualarımızı bitireceğiz. Evet. Allahu Ekber. Sübhâneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve celle senâuk ve lâ ilahe gayruk. Evet, duamız bu şekilde. Şimdi Sübhâneke duasının nerelerde ne şekilde okunduğunu özetlememiz gerekirse, bilindiği üzere her namazın ilk rekatında iftitah tekbirinden hemen sonra okunur. Özellikle ikindi namazının sünnetinde üçüncü rekata kalktığımız vakitte okunur. Teravih namazlarında eğer ki dört rekat kılınacak ise üçüncü rekata kalktığımız vakit okunur. Ve de cenaze namazlarında birinci tekbirde İmam Efendi Allahu Ekber dedikten sonra okunur. Evet değerli abilerim, kardeşlerim, bugünkü birinci dersimiz burada sona eriyor. Bir çay molası vereceğiz.
Rabbimden muvaffakiyet diliyorum. Bir cümle yapmış olduğumuz ibadetleri halisane, safi bir şekilde yapabilmeyi, güzel bir niyet ile işleyebilmeyi Rabbim nasip eylesin. El Fatiha.